Emniyet Kemeri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konu e, kendi aracımın üzerinde e, olan, şu an e, sizlere de bilgi amaçlı söylemek istediğim birkaç şey. Resimdeki araç kendi aracıma ait iki bin on iki model Citroen. E, aracım ben e, haftalık genelde sadece işe gidip gelirken kullandığım için e, ve bu aralarda yağmur ve kar yağdığı için doğal olarak kapalı otoparkta olmadığı için aracın e, disklerinde böyle paslanmalar oluşuyor. Bunun sebebiyle alakalı size söyleyeceğim. E, her yağmurlu, karlı havalarda ister istemez e, tekerlere, yani o disklere e, su, kar gelip orada beklediği için, kaldığı için bu diskleri e, paslandırmaya başlar. Bu kötü bir olay değildir. Yani tamam, görüntü hoş olmayabilir ama e, aracın herhangi bir şeyine zarar vermez. Ama siz eğer bir kimyasal kullanıp oraları işte daha güzel gözükmesi için falan bir şeyler sıkarsanız e, fren sisteminizle alakalı e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, disklere de e, zarar verebilirsiniz. O paslanmalar normal olan paslanmalardır. Ya yatan araba ya da yağmur kar gören arabalar böyle olur. Yani bu doğal bir olaydır. E, bunun için ne yapabilirsiniz? Resimde de zaten birkaç tane arabayı ileri geri yaparak gösterdiğim, çektiğim resim var. Aracı ileri geri yapıp fren yaparak zaten o aşınmayı sağlayabilirsiniz doğal olarak. Bunun haricinde herhangi bir kimyasal kullanmamanızı öneririm. E, tabii ki yine siz derseniz ki yani ben e, görüntü olarak da böyle görmek istemiyorum. E, farklı e, markanın farklı yüksek sıcaklıklara dayanan e, paslanma spreylerini mesela e, diskin göbeğine kullanarak oradaki paslanma görüntüsünü yok edebilirsiniz. Eğer ucuz boyalar kullanırsanız e, bir süre sonra o boyalar kalktıktan sonra daha kötü bir görüntüye ulaşacaktır. Bununla alakalı bilgi vermek isterim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim.